Sevgili yengeç burçları, şimdi özellikle Haziran ayı sizler için çok önemli. Çünkü Jüpiter sizin burcunuza geliyor. Bu da ne demek? Yani yükselen olarak bahsettiğimizde biraz kilo alabilirsiniz. Bu noktada dikkat, dikkat, dikkat diyorum. Zaten özellikle sindirim sistemi rahatsızlıklarıyla da karşılaşabilirsiniz bu dönem içerisinde. Yeme içme düzeniniz değişebilir, uykusuzluk yaşayabilirsiniz ve günlük temponuzu değiştirmek durumunda kalabilirsiniz. Bunu şu şekilde çalıştırmanızı tavsiye ederim size. İşte sağlıklı beslenme, spor, bunları hayatınıza katarak aslında bunların hepsinin üstesinden gelebilirsiniz. Ve Yengeç yeni ayı sizin burcunuzda tabii ki çok çok önemli sizler için. Kendinizle ilgili, kendi gelişiminizle ilgili, hayata bakış açınızla ilgili bazı olaylarla karşılaşabilirsiniz. Yeni bir eğitim almak isteyebilirsiniz. Yani kendinizi geliştirmek isteyeceksiniz. Ama tabii gelişmek her noktada olduğu gibi bedensel olarak da olabilir. O yüzden Haziran ayında kilo almamaya özen göstermekte fayda var. Ve sizler aslında çok hassas burçlar olduğunuz için de biraz daha göğüs rahatsızlıkları, yine mide, bağırsak rahatsızlıklarına karşı temkinli olmanızda fayda var sevgili yengeçler. Haziran ayı sizler için muhteşem şekilde geçsin sevgili yengeçler.